Bir durum oldu da.
Ne o, karı kız dalgası mı gene?
Bildiğin gibi değil.
Anlat be kardeşim, anlat aslanım benim.
Binerken yanıma oturdular. O saat alarmı almışım. <laughs> Emirgan'ın orada, anlıyor musun? Bir ters garda getirdim ikisini de. O saat baktım tavdalar.
Bir tanesi Şaban abi.
Koçum benim. Bir tane.
Milleti indirdim kavşakta. Siz kalın dedim kızlara. Hık dediler. Lan dedim keserim kulağınızı. Çektim surların oraya. Ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver. Bir ona bir ona. Hadi eyvallah. Eyvallah.
Bu herif manyak ya, bizi inanıyor sanıyor ya.
Şaban abi geldi. Geliyor baba. Allah Şaban abi, Allah aşkına.
Yine iki kız ayarlamış.
Yapma ya.
Hadi ya,
Kuş bile kaçmıyor elinden.
Allah aşkına.
Gene iki fıstık davası. Bu defa işi naza döktüler. Patron kızarmış, geç kalamazlarmış. Tuttum kollarından doğru Çemberlitaş. Sinemaya. Açın lan bir loca dedim. Daha kapı kapandı kapanıyor, cepheden ucu. Bir ona bir ona. Bir ona bir ona. Hadi eyvallah.
Helal abi, helal sana be.
Arabamın fren pedalı arızalı galiba. Lütfen bakar mısınız?
Bir kavradım saçlarından, ıh dedi. O saat baktım tamam. Çektim Fatih Ormanı'na. Allah! Ver Allah'ım ver! Ver Allah'ım ver! Ver Allah'ım ver!
Buyur abi.
Ne kadar?
20 lira.
Şimdi yaktım çıranızı. Çapkınlıkta ilk prensip başarısızlıktan hiç korkmamak. En iyi taktik ısrardır. Kadınlar ısrar eden erkeklere bayılırlar. Lütfen bu ilk dersimizi hemen uygulayınız. Ne oldu? Israr ettiniz ve ilk tokadı yediniz, değil mi? Çok gerçekçi kitap be! Allah! Devam oğlum Şaban. Bu tokat sizin şeref madalyanızdır. Doğru yoldasınız, bir kere daha deneyin. Kafanıza bir şey vurabilirler ama bilin ki doğru yoldasınız. Bir yeriniz kırılabilir ama sonunda onların da savunması kırılır.
Bu işte bir terslik var galiba. Mutlaka bir yanlış yapıyor. Neyse okuyalım. Kadınlar yürekli erkeklere hayrandırlar. Olmadık yerde hücuma geçin. Gafil avlayın avınızı. Size bayılacaklardır. Lütfen tatbikata geç. Ama dans bilmiyorsanız nafile. Önce dans öğrenmeniz lazım. Hiç durmayın.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Güzel. 1, 2, 3. Şöyle figür. Belinizi kırın. Kırın biraz daha. Oh, yapma be kardeşim.
Ne itiyorsun lan he? Öldüreyim mi lan seni? Ha?
Bırak gırtlağımı, ölüyorum. 1, 2, 3, 1, dön, dön, dönün. Güzel. Şöyle şimdi buradan. Dur, dur, ne yapıyorsun kardeşim? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Güzel. Şimdi figür, dönün, dönün. Daha kıvrak, yumuşak olsun beliniz. Ah!
Ha? Öldüreyim mi lan he?
Ah! Evet, şimdi bacağın salla kalçadan kıvrak olsun. Bak böyle tekme atar gibi olmuyor be kardeşim. Kalçadan salla bacağını, tekme atar gibi. Böyle kalçadan kıvrak olsun. Ah!
Dans eden erkeğin ısrarına kimseler dayanamaz. Artık siz de keskin bir zampik olmaya başladınız. <laughs> Tabii. Lütfen gördüklerinizi ve öğrendiklerinizi uygulamaya başlayın.
Ne o arkadaş, sen niye düştün?
Galiba bir yanlış yaptım. Hayret. Hem dans biliyorum, hem sert ve kibarım, ısrar da ediyorum. Bu kadın milletini anlamak çok zor.